Değerli dostlarım, merhabalar. Sizlere bugün okuyacağım şiirimi birkaç ay önce yazmıştım. Bugün paylaşmak nasip olacak inşallah. Umarım beğenirsiniz. İsmi Gülüm. Kordan bir ateş var kalbimde. Közünden kül olmuşum be gülüm. Sanmıştım ki ben de varım sende. Bir hiç uğruna yanmışım be gülüm. Bir hiç uğruna yanmışım be gülüm. Buz gibi bir ateş var gönlümde. Elim ayağım donuyor ateşinde. Ufuklarına perde çekilmiş gönlümde. Bilmezler aşkın buz kesmiş bedenimde. Aşkın buz kesmiş bedenimde. Ben seni özlemek için sevmişken, kavuşmak ne haddime be gülüm. Bir ömrün hesabındayken, bakiyesi iflasım be gülüm. Bakiyesi iflasım be gülüm. Hoşça kal ıssığımdaki türküm. Hoşça kal serseri sokaklardaki beyaz gülüm. Hoşça kal içime saplanmış ince sızım. Hoşça kal hayatına sığamadığım gonca gülüm. Hoşça kal hayatına sığamadığım gonca gülüm. Gonca gülüm. Teşekkürler.